Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Emanet dizisinin yeni sezon çekimlerinin, 3. sezon çekimlerinin muhteşem kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın ard arda paylaştıkları muhteşem set görüntülerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.